Hadi bakalım
Karşılaşma başına
uçumuz yok. Ben ne diyorum?
Uçaklar gelmeye
Uçumuza devam edelim hadi. Su tekeri olalım.
Yaptı.
Şimdi bakalım.
Doğru gibi
Hadi inşallah bugün Türk Hava Kuvvetleri'nin kazası olan zaten de gördüğünüz gibi bir tam benzetenler
Ben sezon başında yabancı Yabancı oyuncu
C13-0 ama değil.
Daha doğru
Tabii ki de gerçek adı A
Karışmaktan kalabalık arasına gelişmeler
400 zaten de bilenler de vardır.
Direktörü resmi
Bazen de bilmeyenler de vardır.
karşı tarafa yönlenildi. Teknik direktör için de bol gelişmeler
Tamam, su turbu yollarını takip edelim.
Başladı.
Hadi abi.
Gelişmelerde
Devamını ikinci videoda görürsün.
gelişmeye
Hadi bakalım abi.
Karşılaşması
Yok. Ben ne diyorum?
Ocak tarihinde
Olamaz.
15 Kasım tarafından
Tamamen dolduramıyorum abi.
Görüşmelerde son aşamaya geldi ve tarafların ikili işbirlik anlaşmaya bağlandı.
Ben su taraftan gideceğim tur bu yolları.
Süreç arasında Kendi değerlendirince takımın bakın takımda dakikalar
Hadi bakalım. Suya düşüyor.
Sosyal transferde
Hadi.
muhtemelen Serdar Toprak gerekiyor.
Güle güle.